Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Leyla Ateş'in kavga yapmasını engelleyecek mi? Çocuklar okuldan atılacak mı? Firuze Leyla'ya annesi olduğunu söyleyecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Leyla Ateş'in kavga yapmasını engelleyecek ve çocuklar okuldan atılmayacaktır. Füsun Leyla'nı tehdit ettiği için Firuze Leyla'ya annesi olduğunu söyleyecek. Bu tarzda videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.